Turizm cenneti Antalya'da 1 Kasım Cumartesi günü son durum ne? Eğer hala Kasım'da denize girilir mi diye soranlardansanız cevap belki olabilir ama hava durumu tam olarak beklediğiniz gibi olmayabilir. Yandex ve Weather.com'un verilerine baktığımda günün oldukça sıcak geçeceğini görüyorum. Gün içinde en yüksek sıcaklık 24 derece olacak. Hissedilen sıcaklık da 23 derece civarında, yani hava gerçekten ılık. Ancak o parlak sonbahar güneşini bekleyenler biraz hayal kırıklığına uğrayabilir. Maalesef hava gün boyunca bulutlu görünüyor. Parçalı bulutlu değil, bayağı kapalı bir hava hakim olacak. Güneş ışınları bulutların arasından pek fazla kendini gösteremeyebilir. Yağmur ihtimali düşük olsa da bu bulutlu hava denize girme keyfini biraz gölgeleyebilir. Ama sıcaklık hala çok iyi. Akşam saatlerinde hava biraz serinliyor. 21 dereceye düşüyor. Gece en düşük sıcaklıksa 18 derece olacak. Yani Ankara veya İstanbul'daki gibi keskin bir soğuma Antalya'da yok. Gece bile hava oldukça ılıman. Sabah saatlerinde sıcaklık 19, hissedilen 18 derece ve yine bulutlu olacak. Yani günün özeti 24 derecelik bir sıcaklık ama güneşsiz, kapalı bir gökyüzü. Antalya'da yaşayanlar veya tatilde olanlar için hava sıcak ama manzara biraz gri olabilir. Yine de bu sıcaklık Kasım ayının ilk günü için büyük bir şans. Belki denize girmek yerine o güzel havada yürüyüş yapmak veya tarihi yerleri gezmek için daha iyi bir fırsattır.